Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel tek sıra yapabileceğiniz bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafalar yaparak başladım modelime. üç adet zürafa yaptım. İpimi üçüncü zürafamın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Burada zürafamın tepesine dört adet pırpır yapacağım hanımlar. dört adet pırpır yaptım. Burada hanımlar arada üç adet zürafa bırakıyorum. İpimi dördüncü zürafaya düğümlüyorum. Buradaki ipimi şöyle geniş bırakacağım. Şöyle çekiyorum. Pırpırlarımla aynı boyda olsun istiyorum. Biraz daha fazla da olabilir. Evet hanımlar, bu şekilde. Şimdi başa dönüyorum. Pırpırlarımı topluyorum. İpimi de alıyorum içine. Bu şekilde. İpimi pırpırlarımın tepelerine düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Burada tekrar pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, toplamış olduğum pırpırlarımın tepelerine üç adet pırpır yaptım. Küçük zürafalar yaparak devam ediyorum.
Evet hanımlar, burada kalmış olan iplerimin tepelerine zürafalar yaparak ilk zürafalara ineceğim. Evet hanımlar, yedi adet zürafa yapıyorum burada. Bu şekilde ipimi ilk zürafaya düğümledim. Şöyle göstereyim. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Zürafamın tepesine dört adet pırpır yapacağım. dört adet pırpır yaptım. Arada üç adet zürafa bırakarak ipimi dördüncü zürafanın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırlarımdan biraz daha uzun bırakıyorum. Bu şekilde. Başa dönüyorum, pırpırlarımı topluyorum. Uzun bıraktığım ipimi de içine alarak ipimi pırpırlarımın tepelerine düğümlüyorum. Pırpırların tepelerine tekrar pırpırlar yapıyorum. iki adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde bugün sizlerle böyle tek sıra yapılan, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model önerisi paylaşmak istedim. Ben modelimin yapımını biraz daha ilerletip modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Çok güzel tek sıra yapılan bir model. Şöyle göstereyim. Tersten yapan arkadaşlarım için şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde de duruşu çok şık ve sade. Evet hanımlar, bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde iki yüz liradan yapardım. Sizler tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim.